Yok artık ve uçur. Bravo. Şuradaki yerden bile uçamayan ben. Şuradaki yerden bile uçamayan ben. Bravo bana. Şöyle uçacaktık ama olmadı olmadı. Düzel araba, saniye gidiyor. Oh, düzeldi. Nerede nerede? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine PetrolHead'deyiz. Bugün arkadaşlar artık yarışı yarışları bitiriyoruz. Bir sonraki videoda park e, park e, park etme bölümleri geliyor. Kır, son beş yarış kalmıştı. kırk altıncı yarıştan ellinci yarışa kadar geleceğiz ve bugün yarışları bitireceğiz. Şimdi bugün bir kırk altı şöyle bir başlayalım. Çabucak bitirelim. Ee, hemen dönelim şuradan. Şöyle. Hemen kırk altıncı yarışı bitirelim. Sonra kırk yedi, sonra kırk sekiz, sonra kırk dokuz, sonra elli. Zaten sonra yarışlar bitecek ve park etme yarışlarına başlayacağız. Ee, şöyle. Şöyle. Az az da nitroya basalım. Ha. Oldu bu iş. Artık yarışlar gitgide daha da zorlaşmaya başlıyor arkadaşlar bu arada. En, en son bölümler her zaman en zor bölümlerdir. Öyle yani. Ee, o sanki şu ekran büyüdü mü? Aa, bir anda yine küçüldü. Oğlum ne oluyor lan? Bir anda büyüdü, bir anda küçüldü. Yok artık ve uçur. Bravo. Şuradaki yerden bile uçamayan ben. Şuradaki yerden bile uçamayan ben. Bravo bana. Şöyle uçacaktık ama olmadı olmadı. Düzel araba, saniye gidiyor. Oh, düzeldi. Nerede nerede? Nerede bu yer? Ee, şöyle şuradan devam edelim. Derken kaybettik. Reklam iz yeniden de deneyelim. Reklam izlemeyi bir sonrakinde yaparız. Heh, neredesin? Şuradasın. Şöyle azıcık nitroya da basalım. Şöyle dönelim. Şöyle. Tamamdır, tam gaz devam edelim. Neyse abi, bu Bugatti Veyron değil. Her arabaya Bugatti Veyron taktiği yapmayalım ya. Soğudu artık.
Aa. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yapma bunu, hayır. Ve tam yirmi saniyem var, yaparım. Şöyle. Dönelim abi. Oh. Mis, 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 mis. Dur, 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 dön, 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 dön. Şöyle. Şöyle dönelim, şöyle. Aa, yine o daireli yer büyüyor. Yine küçüldü oğlum, ne oluyor? Bir büyüyor, bir küçülüyor. Tövbe. Yani abi. Ve uçuru. Neyse abi, şakanın sırası değil. Ve şöyle tam gaz. Şuradan. Şuradan. Yüzde elli üçü bitti. on saniyem var. Hadi yaparım. Hadi. Hadi. Ah, neredesin? Ah, buradaymış. Şuradan şöyle dönelim. Şöyle de yaptık mı? Uçurumdan da uçtuk mu? Tamamdır. Vallahi tamam. Şöyle gidelim. Tam gaz yüzde yetmiş altısı bitti. Hadi biter bu yarış. Hadi klasik araba. Haydi. Haydi araba, haydi araba, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Yüzde seksen sekizi bitti. Yüzde doksan bir. Yüzde doksan iki. Hadi bitecek. Haydi. Haydi, haydi. Hayır. Son dört ama reklam izlerim. Sizi hiç yormadan ben kaydı böleyim. Tamamdır. Vınlamaya devam. Oo. Mis gibi finish'e geldik. Yine reklam, yine kayıt bölümü. Evet. Artık kırk yedinci bölüme geçtik. kırk yedinci bölümü de şöyle güzelce bitirelim. Umarım artık bir sonraki bölümde bir zahmet park bölümlerini geçeriz inşallah. Vınlamaya tam gaz devam.
Oh. Şuradan döndük mü? Şöyle. kırk saniyemiz var, hadi. Haydi yaparız, haydi. Haydi. Hadi. Ve bastırıyoruz. Hadi. Hadi yaparsın koçum. Hadi şöyle. Oh. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Sanki çizgi filmdeki haydi der gibi oldu, oldu ama neyse. Ee, şuradan şöyle dönelim. Oh. Neredeyse yüzde yarısı bitti yarışın. Sanırım bu sefer reklam izlemeden yarışı bitirebileceğiz. Sonunda yani. Bir zahmet de öyle olsun değil mi arkadaşlar? Değil mi? Ha. Evet arkadaşlar, değil mi? Değil mi yani? Bir zahmet öyle olsun. Eğer ayrı öyle olmasın yazan olursa evlerine bombalarım ve baskın atarım. <laughs> Ben Joker. En şaka şaka. Ee, şöyle dönelim. Oh. Mis gibi. Mis. Bu yarış bitecek. İnşallah, umarım. Oh. Şuradan döndük mü? Hadi yüzde otuz kaldı son. Yüzde yetmişi bitti. Tamam, şuradan geçelim. Neyse abi, şakanın sırası değil. Şu anda ciddi bir oyundasın çünkü. Ah. Neyse abi. Oh. Mis. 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 Çok güzel ilerliyoruz. Hadi bu, bu yarış bitecek. Bitiyor, bitiyor. Yüzde doksan iki kaldı. Hadi. Son beş. dört. üç. bir. sıfır. Ve kırk sekizinci yarış. Haydi. Tam gaz. Şöyle birazdan nosa basalım. Oh. Hadi araba, göster gücünü. Haydi. Haydi haydi haydi. Oh.
Ullama challenge. Aa, geride kaldı. Gel lan buraya. Sen benden mi kaçıyorsun lan buraya? Neyse abi. Şöyle aa, aralardan geçme yarışı demek. Bak artık iyice zorlanıyor. Tekrardan deneyeceğiz. Yoksa kesin gitmiştim. sekiz mi yedi mi öyle bir saniye vardı. Tamamdır. Şöyle devam edelim. Son hızımızda. Oh. Oh oh oh. Mis mis mis. Oh. Şöyle hadi klasik araba gücünü göster. Haydi. Yeah. Klasik araba. Klasik car power. Aha. Ah. Yine mi kaybettik? Hadi ama artık. Evet. Haydi. Hadi oradan. Yine mi? Olamaz. Hayır. Böyle bir şeye izin yok. Derken ters düz takla, düşmanı akla. Mecbur yeniden başlatacağız abi. Gidecek. Hep yeniden başlatmayla geçiniyoruz ama. Siz de aynı şey diyorsunuz ama. Yani abi mecbur. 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 Oh. Mis. Şöyle. Oh. Şuradan döndük mü? Sonra da şuraya geldik mi? Sonra yine oraya döndük mü? Sonra yine buraya döndük mü? Sonra yine buraya döndük mü? Sonra yine şuraya dönelim. Düz gidelim. Sonra yine oraya dönelim. Oh. Sonra. Sonra yine buraya dönelim. Sonra yine yan tarafa dönelim. Sonra yine yana dönelim. Sonra yine yana dönelim. Sonra yine yana dönelim derken ee, süre doldu. Ben böleyim kaydı. Çünkü reklam geldi. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Hadi bakalım, tam gaz devam edebiliriz. Şuradan dönelim.
Ay. Biraz da nosa basalım. Oh. Kesin bu bölümde bu yarış bitecek arkadaşlar. Oh, yüzde otuz altı bitti. Bitti, bitecek. Haydi. Yüzde kırk biri bitti. Neredeyse yarısı bitti arkadaşlar. Hadi biraz daha ilerleyelim. Sonra zaten yarış bitecek. Yarısı bitti neredeyse. Yüzde kırk yedisi. Yüzde elli olunca yarısı bitecek. Evet, yüzde elli oldu, yarısı bitti. O elli bir saniye var. Her türlü biter. Oh şöyle mis. Oh mis gibi. Hadi göster gücünü. Klasik araba. Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan aman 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 aman. Bilin ki her şey bende var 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 var. Level C beş. Aa, Akto. Ver bakayım Akto. Ver bakayım Akto. Neyse abi, abartmayacağım, videodayız. Ver bakayım Akto. Oh. Yüzde yetmişi bitti. Son otuzu kaldı. Oh mis. Tamam. elli beş saniyemiz var. Bitti her türlü. Oh mis. Şöyle. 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 Şöyle şöyle. Yüzde sekseni bitti, son yirmi. Oh. Hadi. Az kaldı, yaparsın. Klasik araba power. Haydi yaparsın. Hadi yaparsın. Haydi haydi. Son beş. O bir dakika. O, o kadar hızlı gittim ki saniye artık bir dakika üç saniye oldu. Ve finish. Sıradaki bölümden tam gaz devam. Neyse bu araba Bugatti Chiron değil ya. Her arabaya Bugatti Chiron gibi yapmayalım. Şöyle dönelim. Oh. Vın, vın, Tamamdır arkadaşlar. Şuradan da döndük mü? Ah. <laughs> Şaka şaka. Şöyle tam gaz bastıralım. Vır, ay, ay, ay.
I like that. Neyse abi. Şöyle. Ay yine mi daireli yerler büyüdü? Bana mı öyle geldi? Sanki yine azıcık büyüdü, evet. Aa yine küçüldü oğlum. Ne oluyor oyuna? Tamam. Zıplayalım, uçurum. Oh mis. Şöyle. Döndük mü? Ay. Oh. A. A. E, geçemedik. Neden geçemedin araba? Oh. Aa, bu arada köpeği, köpeğin üstünden köpeği ezersek ne olur diye baktım da bir şey olmuyormuş. Sadece üstünden geçiyor. Çok saçma değil. Yani keşke öyle köpeğin ölmesi gibi bir senaryo olsaymış. Tabii araba oyunuyla alakası yok ama görseli eklemişler. Güzel olurmuş. Yani abi şöyle. Oh. Tamamdır. Şu yarışı bitirdik mi? Hayır. Hayır, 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 hayır. Maalesef diskalifiye olduk. Reklam izleyin, ben kaydı böleyim. Tamamdır, reklam bitti arkadaşlar. kırk beş saniye verdi oyun bana. Devam edebiliriz o yüzden. Aa, yine büyüdüler. Aa, hep bu bugün neden bu daireler hep büyüyor ya? Hayret. Bugün eskisinden daha da büyük olmuşlar. Siz de fark ettiniz mi? Şöyle azıcık nosa basalım. Mis. Oh. Gel keyfin gel yapıyor araba ama biz burada onu sürmek için tutsak tukulu, tutuluyoruz. Aa. Neyse abi biz kendimiz sürüyoruz. Tutsak tutulmuyoruz ki. Ehe ehe. Şöyle şuradan dönelim. Oh mis. Mis gibi ama bitirirsin daha da mis olacak adamım. Aa içten de içten nasıl sesi geliyor dedim de. İçten de arabanın sesi böyle. Arkadaşlar oh. Dönelim şuradan. Mis mis mis.
Of. Dönelim. Oh. Şurada. Döndük mü? Tamamdır. Oh. Oy oy oy. Oy. Hadi yüzde sekseni bitti. Son yirmisi kaldı. Orası da biterse çok güzel olacak. Old Car Power yapacağız yani arkadaşlar. Son on beş. Haydi. Göster gücünü. Vum, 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 vum. Haydi. Yüzde onu kaldı. Hadi. Şöyle. Oh, son beşi kaldı. Mis. Hadi. Oh, birazdan nosa basalım. Ah. Hayır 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 hayır. Oğlum ben niye hayır diyorum ya? Zaten otuz saniye var. Her ne kadar geçemezsem de o daireden otuz saniyede geçerim ve finish. Reklam kaydı bölüş. Evet arkadaşlar, reklam bitti. O yüzden devam edebiliriz. Tamamdır. Ee, tamamdır arkadaşlar. Ee, e, bu sonuncu ellinci yarış. Bu son yarış artık. Artık yarışlar bitiyor. Söylediğim gibi. Ondan sonra da artık bir sonraki videoda park bölümlerine geçeceğiz. Oh. Hayır. Arabada ters düz takla, boş boş durma. Ters düz takla. Neydi o? Ha, ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videoyu like'la. Yaptı. Kral Şakir'deki Necati gibi. Evet, bu arada siz de videoyu like'layın. Değil mi? A, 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 a. Ben Joker. En sevdiğiniz. Şaka şaka arkadaşlar. Ben Joker. En sevdiğiniz. Ben Joker. Şaka şaka. Tabii ki de baskı yapmayacağım ve ben Joker değilim. Bu konu hakkında daha fazla bilgi edinin. Oh, a. Ha, buradan geçmek var. Doğru ya, bunların aralarından hayır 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 hayır. Kaybettik. Reklam izleyelim ama ben kaydı böleyim. Evet, reklam bitti ve kırk beş saniye kazandım ekstra olarak. Da reklamı izler izlemez çarpan ilk kişiyiz. Bravo bize. Değil mi arkadaşlar?
A, şuradan dönelim. Em, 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 em. A. Dur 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 dur. He. He. Dönelim. Aa! Yine mi büyüdü o daireler? Oğlum harbiden daireler ara sıra büyüyüp duruyor ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ara sıra cidden büyüyüp duruyor ha. Harbi. Ee, dur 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 dur. Oh. Oh. Hadi dön dön dön. Dön hadi yaparsın, birazcık nosa bas. Oğlum bu da Tesla mı ya, arabayla konuşuyoruz. Arabayla bir tek arabayla konuşulan tek marka Tesla da bu Tesla değil lan. Biz niye Tesla gibi bununla konuşuyoruz lan böyle? Neyse. Ah! Hayır. Geride kaldı. Haydi. Yüzde kırkı bitti. Haydi. Haydi. Hadi. Arabanın da içten sesi güzelmiş ha. Hiç içten sürmüyoruz ya, o yüzden bakmak istedim. Oh. Yüzde... A. Oğlum. Ya oğlum saçma sapan takıldık ya. Ben buradan çıkıp geliyorum. Tövbe. Evet arkadaşlar. Çıktım. Artık devam edebiliriz. Yarışın yüzde ellisi bitti yani. Yarısı bitti. Oh ah ah ah. Ne oluyor be? Ah düşüş. Düşüş mod. Galiba araba düşecek. Ah. Şöyle. Ah. Ay. Dönelim dönelim. Oh. Oh yaralandı. Ay, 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 ay. Ay, yaralandık arkadaşlar. Değil mi? Değil mi? Yaralandık diye numara yapın. Oyunun yapımcısını kandıralım. Sakın söylemeyin ha. Öy! Söylerseniz bitersiniz ona göre. Ah. Hadi. Ah.
Ah. Ah. Ve yine köpeği ezdik azıcık. Köpek lütfen bize saldırma. Haydi. Şuradan biraz da nosa basalım. A. Döne. Dönelim. Döndük mü? Oh. Dönelim. Dönelim, dönelim, dönelim. Hayır, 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 hayır. Süre bitti. Reklam izleyelim. Evet. Reklam izledim ve geri geldim arkadaşlar. Oy, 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 oy. Ters düz takla. Hareket derken. Hadi. Elin son leveli de bitirmek ne kadar zormuş ha. Sürekli reklam izleyip durdum ben bugün. Yani son levelde. Son levelde sürekli çünkü diskalifiye oluyoruz ve mecburen şey yapmak zorunda kalıyoruz. Video izlemek. Tekrardan devam edebilmek için. Tamam, son yirmi, yüzde sekseni bitti. Son yirmi kaldı. Hadi. Haydi haydi. Ve uçurum haydi. Hmm. Airlines. Ee, hadi yüzde on beşi kaldı. Ah. Dur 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 dur. Ha, yüzde doksanı, son on. Haydi. Oh mis. Hadi biter. Haydi bitsin. Haydi bitsin. Hadi haydi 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 haydi. Ve uçurumdan atladık mı? Oh, şuradan geçelim. Son dört. Yüzde doksan altısı bitti. Oh. Oh. Haydi bitiyor ve bitti. Ve reklam çıktı. Ben bir kaydı böyle. Evet arkadaşlar. Size e, şuradan da göstereyim artık.
Bütün yarışlar bitti. Artık şu gündüz park modundan başlayacağız ve e, araba mağazasından seksen bine şu aracı alabiliyoruz. Bizde altmış beş bin var. on beş bin daha park bölümlerinden kasınca bu tospik aracımızı alırız. Son on beş bin al, almak için. Yani on beş bin T L daha kasmamız gerek. Al, ay on beş bin pa- daha para kasmamız gerek almak için. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Birkaç saat sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.